Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında yirmi birinci günün üçüncü dersindeyiz. Konumuz asit baz tanımları. Asit baz tanımı deyince şöyle bir T Y T'ye gittin. Hocam biz zaten orada görmüştük diyorsun. Evet, T Y T kimyada bahsetmiştim asit baz tanımında. Orada Arrhenius asit baz tanımı vermiştik. Burada ise önce bir Arrhenius'u tekrar edeceğiz. Devamında ise Bronsted-Lowry namı diğer konjüge asit baz çifti var, onu anlatacağım. Dersimiz çok uzun sürmeyecek, kısa sürecek. Kolay da bir yer zaten. Hani Arrhenius nasıl kolaydıysa bu da öyle kolay bir kısım. Karşımıza öncüllü sorularda, deneme sınavlarında, soru bankalarında çıkar. Hatta geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M doğrudan konjüge asit baz çiftinden soru dahi sordu. Yani böyle yabana atılacak, es geçilecek bir konu değil. Değerli de bir konu bizim için. Çok da uzatmadan dersimize geçelim. Başlığını atıyorsun. Arrhenius asit baz tanımı. Burada T Y T'de öğrendiğinden farklı bir şey söylemeyeceğim. Birebir aynı aslında. Buradan detaylı bir şekilde T Y T'de bahsetmiştik. Hatırlayalım hızlıdan. Arrhenius'a göre yapısında hidrojen elementi bulunan ve suda çözündüğünde hidrojen iyonu verebilen maddelere asit denir. Örnek, ör, ör, <laughs> olmadı. Örnek olarak da H C L, H N O üç, H iki S O dört gibi yapısında hidrojen elementi bulunduran maddeler verilebilir. Suya attığın zaman H C L'yi hidrojen iyonu gördüğün gibi burada bize vermiş. Aynı şekilde Arrhenius'a göre yapısında ya da suda çözündüğünde hidroksit iyonu veren maddelere baz deniyor. Örnek olarak yine K O, sodyum hidroksit ve kalsiyum hidroksit gibi maddeler verilebilir. Suya atıyorsun sodyum hidroksiti, sodyum ve hidroksit iyonları veriyor. Arrhenius'a göre asit baz tanımı bu. Ancak bu tanım yeterli gelmiyor demiştik ki devamında oksitlerden bahsetmiştim hatırlarsan. Bazik oksit vardı, asitik oksit vardı. Hemen şurada gö- göstereyim, yine bir hatırlatalım. Oksit. Oksitler çeşit çeşittir. Bazik oksit, bazik, nötr oksit, nötr oksit, asitik oksit, asidik oksit, amfoter oksit, bileşik oksit, böyle nokta nokta gidebiliriz. Süperoksit, peroksit çeşitlendirebilirsin ama temelde bazik oksit ve asitik oksiti bilmen yeterli. Bazik, bazik oksit dediğimiz şeyler metallerin oksijenli bileşikleri bazik karakterlidir arkadaşlar. Örneğin sodyum oksit ya da kalsiyum oksit, bunlar bazik karakterlidir. E, suya attığın zaman pH değerini yükseltir. Baz gibi davranırlar. Nötr oksitlerse ametallerin oksijence zayıf halleri. Yani bir tane oksijen ve ametal bir araya geldiyse örneğin karbon monoksit ya da H iki O, bak bir tane oksijen ve ametal bir araya geldiyse bunlar da nötr oksit oluyor. Ne asit ne baz diyorsun. Asitik oksitlerse ametallerin oksijence zengin halleri. Oksijence zengin demek en az iki oksijen varsa. Örneğin karbondioksit. Bak karbon monoksit nötrken Çünkü oksijence fakir bu. Bir tane oksijen var. Oksijence zengin olan en az iki tane olanlarsa asidik oluyor. İşte S O üç gibi, S O iki gibi, N iki O beş gibi maddelerde asitik oksit örnek verilebilir. İstisnai durumlar var mı hocam? Tabii ki istisnai durum çok fazla. Mesela çok yüksek değerlikli metallerin oksitleri bazik değil asidiktir. Dedim ya sana metallerin oksitleri baziktir diyor. Örneğin C R iki O yedi. Şimdi bu madde burada e, kromun yükseltgenme basamağı çok yüksek. İstisnai bir durum sergileyip bu asitik oksit diyeceğiz. Tamam, böyle özel durumlar var. Mesela mangan iki oksit, mangan oksit. Yine aynı şekilde burada da e, değerliği çok yüksek bir altı ve yedi gibi düşün. Bu değerliklerdeki metallerin oksitleri de asitik oksitlerde istisnai noktalar var. Amfoter oksitler var. Asitlere karşı baz, bazlara karşı asit gibi davranan oksitlere de amfoter oksitler de diyebilirsiniz. Yani bunu çeşitlendirebiliyorsun. İşte Arrhenius bunları açıklayamıyor. Yapısında gördüğün gibi burada hidrojen yok. Veya şunun yapısında hidroksit yok. Hidrojen yok ama asitik, asit gibi davranıyor. Arrhenius işte bunları tan-, e, tam olarak açıklayamıyor. Bu yüzden günümüzde Arrhenius'un tanımı e, biraz genişletilmiş. Biraz daha rahat hale getirilmiş. Denilmiş, e, denilmiş ki günümüzde Arrhenius'a göre sulu çözeltilerinde hidrojen iyonu veren derişimi artıran maddeler asit, hidroksit iyon derişimi artıranlar bazıdır şeklinde güncellenmiştir. Yani hidrojen vermesi değil, hidrojen iyonunu artırıyorsa da asit bizim için. Tamam. Günümüzde Arrhenius'a göre asit baz tanımı aslında bu. Son halini almış. Sulu çözeltilerinde hidrojen iyon derişimi artırıyorsa, bak veriyorsa ile artıyorsa aynı şey değil. Artırıyorsa e, biz diyeceğiz ki bu maddeler asit, hidroksit iyon derişimi artırıyorsa bu maddeler bazdır. Bir tane örneğimiz var. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri Arrhenius tanımına göre asit ya da baz olarak sınıflandırılamaz? Arrhenius'a göre normalde neydi? Suya hidrojen ya da hidroksit vermesi lazım. Vermiyorsa Arrhenius bunu bir şey diyemiyordu. Ki, ki biz sonradan geliştirmiştik. Baktığın zaman burada hidrojen var, hidrojen var. Burada hidrojen, hidroksit hiçbiri yok. O zaman Arrhenius'a göre buna asit ya da baz diyemezsin. Ancak sonradan biz bunu ne dedik? Hidrojen iyon derişimini artırıyorsa asittir. Mesela bu normalde hidrojen iyon derişimini artırdığından dolayı asit. Ama Arrhenius'a göre biz buna bir şey diyemiyoruz. Arrhenius'a göre sınıflandırılamaz diyor. A Arrhenius'a göre sınıflandırılamaz. Tamam. Geçelim bir diğer asit baz tanımımıza ki e, bu videonun ana konusu burası. Brønsted-Lowry asit baz tanımı. Bu tanıma göre hidrojen iyonu verebilen maddeler asit, e, hidrojen iyonu alabilen maddelerse bazdır arkadaşlar. Nötrleşmede bir asitten bir baza proton aktarımıyla olur. Buradaki proton dediğimiz şey aslında hidrojen iyonu. Çünkü hidrojenin bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bir proton bir elektronu var. E, elektronu verdiği zaman sadece bir protonu kalıyor. Yani bir protonu kaldığından dolayı hidrojen iyonuna proton da denir. Protonlama, hatta bu maddeyi protonla. Protonla dediğinde aslında hidrojen iyonu kat demek istiyor. Tamam. Proton dediğinde yanlış bir şey anlama veya farklı bir şey algılama. Hidrojen iyonu demek istedi.
Ee, hidrojen iyonu verebilenler asit, alabilenlerse baz. Bu Bronsted-Lowry asit baz tanımı arkadaşlar. Mesela N H üçe bakıyorsun. N H üçün dört tane hidrojeni var. Burada kaç tane, pardon üç tane hidrojeni var. Kaç hidrojen olmuş? dört tane olmuş. Hidrojeni almış mı vermiş mi? Hocam almış. Aldıysa baz. Bu baz. Diğeri de tamam, almış hali ise asittir. Şimdi asitle asit ya da bazla baz yana, yan yana gelmez. Yan yana baza asit, asite baz gelir. E burada baz varsa ya, şuraya doğal olarak asit diyeceksin. Asit asit ya da baz baz yan yana gelme olayı yokmuş. Baz varsa burası da asit olacak. Asit. Burada asit var, o zaman şurasına da baz diyeceksin. Baktığın zaman yine bu ne yapmış? İki hidrojen vardı. Bir taneye düşmüş hidrojen sayısı. Hidrojen verdiğinden dolayı asit olduğunu yine Bronsted-Lowry'e göre işaretlemiş olduk. Tamam. Bir de konjüge asit baz çifti var. Konjüge demek eşlenik demek. Tamam. Bir asit ile onun hidrojen, hidrojensiz hali olan bazına konjüge yani eşlenik asit baz çifti denir. Konjüge asit baz çiftleri arasında bir hidrojen fark vardır. Bir hidrojen alarak veya bir hidrojen vererek dönüşürler. Bak bir hidrojen fark var, daha fazlası yok. Örneğin H F, şimdi hidrojen almış mı vermiş mi? H F'den F'ye dönüşmüş. Hani H F'den şuna dönüşecek hali yok. H F'den F'ye dönüşmüş. Bir hidrojen ne yapmış? Vermiş. Verdiğine göre bu asit. Vermiş hali ise bazdır. Bunlara karıştırmayın diye bir diye numaralandırıyorum. Birinci çiftim. Şimdi asitle asit yan yana gelmez. Bu asitse diğer otomatikman baz olacak. Baz iki. Hani bir sayılarını verdik. iki sayısına geçtim. Bu bazsa şu da asit ikidir. İşte bunlar birbirinin eşleniğidir arkadaşlar. Şunlar. B iki A iki eşlenik. Bir hidrojen fark var. Veya A bire B bir. Bir hidrojen fark olduğundan dolayı eşleniktir. Bunlar konjügedir. Yani bunun şu asitin konjüge bazı bu. Şunun şu bazın konjüge asitine de bu diyeceğiz. Yani eşleniği. Tamam. Bak burada da göstermiş. N H üç bir tane hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa baz. Baz bir diyorum karıştırmamak için. Bu baz bir ise diğeri de otomatikmen asit bir oluyor. Bazın yanında baz olmaz. Bazın yanında asit olur. Buna da asit diyeceksin. Asit iki, bir numaralarını verdik. iki numarasına geçiyorum. Bu asitse şu da doğal olarak baz iki olacak. Şundan ikisi çift, bundan da ikisinden çift diyorsun. Tamam. H iki O ilk tepkimede Bronsted bazı, diğerinde ise Bronsted asit olarak davranmıştır. Bu şekilde hem asit hem de baz özelliği gösteren maddelere de amfoter maddeler denir. Tamam. Yani hem böyle hem böyle olanlara amfoter deniyormuş. Allah'tan böyle böyle değil. Tamam. <laughs> Gel buraya. Örneğimiz var. Bu örnekle eşlenik asit baz çiftini iyice kavramaya çalışacağız.
Şimdi şu maddeye bak. Hidrojen ne yapmış? Vermiş. Hidrojen verdiyse asit diyorsun. A bir. Bak bu asitse diğeri baz olacak. Baz bir. bir diye numaralandırdım. Şimdi asitin yanına asit gelmez. Asitin yanına baz gelir. O zaman bu da baz. biri kullanmıştık. Baz iki diyoruz. Bazın yanına baz gelmez, asit gelir. E bu da asit iki olacak. Tamam. Bunu böyle belirliyorsun. Şu bazın konjüge asiti bu. Şu bazın konjüge asiti ise bu. Okey. Eşle, bu şekilde eşleştiriyorsun. Gel B'ye. H iki S bir tane hidrojen vermiş. H S'e dönüşmüş. Hidrojen veriyorsa asit. A bir dedim. Diğeri de doğal olarak B bir. Baz bir olacak. Şimdi asitin yanına asit yazamıyordum. Baz yazacaksın. O zaman burası B bir. Pardon B iki. Şurası da A iki. Asit iki. Gördüğün gibi bir tane hidrojen vermiş. Yani okun bu tarafına baktığında hidrojenin verdiğini görüyorsun. Tanımımızla birebir örtüşüyor. Hocam bu mu? Evet bu. Ama dediğim gibi daha fazla örnek çözeceğiz. Aklında hiç açık nokta kalmasın. Şuna bak. H iki P O dört eksi H P O dört eksi iki. Hidrojen sayısı azalmış mı? Azalmış. Şimdi azaldığına göre hidrojen vermiş. Hidrojen verdiyse asit bir. Bu asit bir ise bu da doğal olarak baz bir olacak. Buna bak. Baz. Hani asitin yanına asit yazamıyorduk. Baz yazacağız. Baz iki. Bazın yanına da baz yazamazsın. Asit yazarsın. Asit iki. Eşlenikler bu şekilde. Gel buraya. Şimdi baktın. Eksi. Burada ise bir tane hidrojen almış. Ha, hidrojen alıyor. Hidrojen alıyorsa bu bazdır o zaman. Hidrojen veriyorsa asit, alıyorsa baz. Aldığı için bu baz bir. Bu baz bir ise şu da asit bir olacak. Şimdi bazın yanına gelirdi? Asit gelirdi hocam. Aferin sana. Asit iki. Buraya da baz iki diyeceksin. Bu şekilde yazacaksın. Tamam. Başka bir örnek çözelim. Aşağıda verilen Brønsted asitlerinin konjüge bazlarını yazınız. Şimdi bazını yazacağız. Yani bir hidrojen verilmiş halini yazacağız. Bunun bir hidrojen verilmiş hali, hidrojeni çıkart. N O üç hidrojen artı yüklüydü. Artı yük gitti. Eksi kaldı. Hani artı eksinin toplamı sıfır yapıyordu. Bir tane artı gönderdiğimize göre eksi olacak. İşte bunun konjüge bazı budur. Şuna geliyorum. Bir hidrojen verdiğinde hidrojen artı yüklüydü. Bir artı yük azalttığından dolayı yükün eksi olacak. Konjüge bazı. Bir hidrojen verdiğinde H C O üç eksi iki eksi bir diyoruz bak. Burada sana şunu göstereceğim. Konjüge asit baz olabilmesi için bir hidrojen fark olması lazım. Mesela H iki C O üç ile C O üç eksi iki konjüge değildir, eşlenik değildir. Niye? Arada iki hidrojen farkı var. O zaman olmaz. Hocam peki şunun eşleniği var mı? Var. Eşleniği de bunun şudur. H C O üç eksi ile C O üç iki eksi. Bak bir hidrojen farkı oldu. Bunda olur ama şunlarda olmaz. Buna dikkat et. Geldim buraya. Bir hidrojen verdiğin zaman N H üç olur. Konjüge bazı. Bir hidrojen verdiğin zaman H S eksi oldu. Niye eksi olduğunu tekrar söylüyorum. Hidrojen artı bir yüklüydü. Artı bir yükü kopartın. Artık eksi kaldı.
Bir hidrojen verdiğinde H iki O oldu. Bak yüklerini de buna göre yazdım. Hidrojen artı bir de artı bir gitti. Geriye ne kaldı? H iki O kaldı. Konjüge bazı bu. Tamam. Bu kez de Bronsted bazının konjüge asitlerini yaz demiş. Asit yaz derse de şimdi bu bazı vermiş hali, hidrojen vermiş hali baz oluyordu. Vermemiş hali de asit olacak. Vermemiş hali de H N O üç mü oldu? Konjüge asiti. Hidrojen vermemiş hali ne olacak? H C O üç eksi oldu. Hidrojen artı bir yüklü. Bu yüzden ne yaptı? Değerli bir azalttı. Vermemiş, hidrojen vermemiş hali N H üçtür. Yükü artık sıfır çünkü hidrojen artı bir yüklüydü. Artı eksi sıfırladı. H F yaparsın. Buna da H iki P O dört eksi yazarsın değil mi? Bir hidrojen aldığı zaman H iki O. Bu da eşlenik asitleridir diyorsun. Bu mu hocam? Aynen öyle. Bundan ibaretti. Bir de bunları testlerde görelim. Testlerde nasıl durur? Bak güzel. Yani karşı, bir soru karşına çıkabilecek soru tipleri de bunlar zaten. Tepkimesine göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Baz gibi davranmıştır diyor. Tespit edelim. Şuna bakıyorsun. Hidrojen almış mı vermiş mi? Hocam bir tane hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa bazdır. Baz bir. Bu baz bir ise bu da asit bir olacak otomatikmen. Şimdi bazın yanına baz gelmezdi. Bazın yanına asit gelirdi. Bu da asit olacak. Asit iki. Bu asit iki ise şu da baz ikidir. Tamam. Şimdi diyor ki bu baz gibi davranmıştır diyor. Bakıyorsun baz gibi davranmış. Doğru. Okey. Hidrojen vermiştir H iki O. H iki O asit. Asitler hidrojen verirdi. Doğru. Asitik özellik göstermiştir diyor. A bir dedik. Doğru. O H bazik özellik göstermiştir diyor. Evet. Bazik özellik göstermiş. Şunlar konjüge asit baz çiftidir diyor. Bak şunun çifti bu olacak. Bunun çifti bu olacak. Bu yanlış. E seçeneği. Ö S Y M sorarsa böyle sorar. Ya da bir öncülde verir. Doğrudan Ö S Y M tarzı bir soruydu. on birinci soru. Bronsted-Lowry'e göre proton veren madde asit, proton alan madde de bazdır. Buradaki protondan kasıtın hidrojen iyonu olduğunu biliyorsun. Değil mi? Buna göre tepkimelerden hangileri H iki O maddesinin asit özelliği göstermiştir? Şimdi şuna bak. Hidrojen iki tane bire düşmüş. Hidrojen verdiğine göre bu asit A bir. Bu A bir ise bu da B birdir. Asitin yanına baz gelirdi. Burada hidro-, su baz gibi davranır. B iki. Bu da A iki olur değil mi? H iki O ve N H üçe bakalım. N H üç ne yapmış? Bir tane hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa bu bazdır. Öyle değil mi? Hidrojen almış çünkü. Bu da asittir. Bazın yanında asit gelirdi. Suyumuz burada asit gibi davranmıştır. Şurada B iki yazayım. Tamam. Bu oldu. Şuraya bakıyorsun. Bir tane hidrojen vardı. Hidrojen sayısı ikiye çıkmış. Hidrojen almış. Hidrojen alıyorsa bazdır. Buna da asit dersin. Bazın yanına asit gelirdi. Bu da asit olacak. Bize H iki O hangisinde asit gibi davranır diyordu. iki ve üçte asit gibi davranır. Cevabımız D seçeneğidir. Tamam.
Bu da son sorumuz. Herhalde iyice pekişti. Bunu da sen de yaparsın. Bir durdur videoyu, kendin yapmaya çalış bakalım. Tepkimesiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Öncelikle konjugelerini bulalım. Ne yapmış? Hidrojen almış mı? Almış. Hidrojen alıyorsa baz. Baz bir. Asit bir. E, bazın yanına da asit gelirdi. O zaman bu asit iki. Bu da baz iki. Okey. Şuna bakıyorum. Hidrojen bak ne yapmış? ikiden bire düşmüş. Vermiş. Verdiği için asit. Asit bir. Bu da baz bir olacak. E, asitin yanına baz geliyordu. Baz iki. Burası da asit iki mi oldu? Şimdi hepsini yazdık. Bu maddeler amfoter özellik göstermiştir diyor. Suya bak. Su yukarıda asit gibi davranmış. Aşağıda baz gibi davranmış. Buna bakıyorsun. Yukarıda asit gibi dav- nerede bu? Şurada. Yukarıda baz gibi davranmış. Aşağıda da asit gibi davranmış. Yani hem asit hem baz gibi davrananlara amfoter diyorduk. Doğru. Geldik. Birbirinin konjüge çiftidir diyor. H P O dört eksi ikiye nerede? Eksi ikili olan burada. Tamam. Bir de şu. Evet. Asit baz çifti. Konjüge bunlar. Doğru. Buna bakıyorum. Bunlar konjüge asit baz çiftidir diyor. Yukarıdakiler değil mi? A bire B bir. Evet. Bunlar da bir çift. Bu da doğru. Cevabım bir, iki, üç. E seçeneği diyoruz. Arkadaşlar asit baz tanımları böyleydi. Zaten Arrhenius'u biliyordun T Y T'den. Oksitleri de bir hatırlattım. E, ekstra olarak konjüge asit baz çiftini gördüm. Mantığını kavradın. Suya hidrojen veriyorsa asit, hidrojen alıyorsa baz. Eşlenikleri bulunuyorsun. Konjüge demek eşlenik demekti. Ondan sonra sorular cevaplıyorsun. Hani basit bir konuydu. Kavradığını varsayıyorum. Umarım öyledir hocam. Anladıysan yorumu anladım diye belirt. Ben de emin olayım. Vicdan azabı çekmem. Ya anlamadım mı yoksa falan demeyin. E, dersim kısa sürdüğü için tabii çenem düştü biraz. Aa, aslında çok da kısa olmamış, on yedi dakika. Neyse neyse hadi. Dördüncü derste görüşürüz. Kendine iyi bak.